Soru 13. Kümenin eleman sayısı o kümenin bir elemanı ise özel küme deniyormuş bu kümeye. Örneğin bu küme 5 elemanlı, 5 de bunun elemanı bir özel kümedir. Şimdi bu A kümesinin alt kümelerinden kaç tanesi özel kümedir? Bir elemanlı özel küme bir tek bu var. Birin olduğu küme, başka yok. İki elemanlıların sayısına bakalım. Bir elemanı 2 olacak, bir elemanı 1. Bir elemanı 2 olacak, bir elemanı 3. Bir elemanı 2 olacak, bir elemanı 4. 3 tane yazabilirim. 2 elemanlı özel küme. 3 elemanlı özel küme kaç tane yazabilirim? 1, 2, 3 olabilir. 1, 4, 3 olabilir. 2, 4, 3 olabilir. 3 elemanlı özel kümede 3 tane yazabilirim. 4 elemanlı özel küme bir tane yazabilirim. 8